Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 15 Nisan Çarşamba. 3 program var arkadaşlar bugün. Tampa Bay Down, Will Rogers, Happy Valley var. Hong Kong. Tek yarış programı vereceğim arkadaşlar. Will Rogers'ı. Tahminlerime geçmeden önce bir iki kelam etmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim niyetim ileride WhatsApp grubu kurmak değil. Benim sadece istediğim YouTube'da hem kendim için hem sizler için elimden geldiğince yardımcı olmak arkadaşlar. Yoksa benim niyetim öyle YouTuber olmak falan gibi bir şey değil. Onun için sizlerden ricam abone olunuz. Aboneye ihtiyacım var çünkü. Yeni kurdum ben bu kanalı. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Özellikle benim için umarım hayırlısı olur. Sizler de yardımcı olmuş olurum. Ya programı başlamadan önce arkadaşlar, bugün pek öyle şey yapmayı düşünmüyorum. İsim olarak vermeyi düşünmüyorum. Sadece sayısal olarak vereyim şimdilik. Birinci koşuyla başlıyorum arkadaşlar. Will Rogers yarışları. Gece yarışları olduğu için arkadaşlar sizlerden ricam 3-5 dakika kala, 10 dakika kala en azından AGF tablosuna girip çıkan at var mı yok mu bunu takip etmenizi rica ediyorum. Birinci koşu şartlı 3 ve yukarı İngilizler arkadaşlar, 1 metre kum. 2 at önereceğim. 7'li plase ve birinci üçlü ganyan için 6-9 yeterli buraya arkadaşlar. 2 at yeterli. Fazla açılmanın da anlamı yok. Bugünler şöyle bir sıkıntı, bu sıkıntıları bir atlatalım. Ondan sonra umarım hepimiz için iyi olur. İkinci koşu maiden arkadaşlar, 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum. Bu yarış biraz zorlu geçecek. Onun için at vereceğim buraya. Sıralı olarak vermiyorum arkadaşlar. Olduğu gibi veriyorum. Birinci ayak. 1, 2, 5, 6, 8, 10. 6 at vermiş oldum arkadaşlar buraya. Hatta kapatabilirseniz çok iyi olur. Oldukça zorlu bir yarış. İkinci ayak şartlı arkadaşlar, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum.
Buraya baktığımda arkadaşlar öne çıkan at olabilir. Özellikle 1 ve 2 numaralı atlar. Yalnız şöyle söyleyeyim, handikaplar birbirlerine çok yakın. Onun için ben bu ayağı kapatmayı düşünüyorum. Hepsi diyeceğim. 6 at var. 6 atın 6'sını da yazıyorum arkadaşlar. Çünkü hakikaten handikaplar çok yakın birbirlerine. Kimin geleceği belli değil. Üçüncü ayak şartlı 3 ve yukarı İngilizler arkadaşlar 1100 metre kum. Üçüncü ayakta alternatif bir tekim var. Pardon arkadaşlar, dördüncü ayaktaymış alternatif tekimiz. Üçüncü ayak 5 at düşünüyorum arkadaşlar. 2, 3, 6, 7, 8. Dördüncü ayağa geçtiğimizde alternatif tekimiz var demiştim arkadaşlar. Handikap yarışı. 3 yukarı İngilizler 1000 metre kum. Arkadaşlar burada 8 numarayı size banko olarak önerebilirim. Son ayağa banko vereceğim için burayı alternatif tek olarak dedim. Önceliğim 8 numara. Dileğin tek yatsın. Yanına 2 at önereceğim. 4 ve 6. Yani 8 numaranın gelmesi lazım arkadaşlar. Ben büyük ihtimalle kupon yapacak ki yapacağım. 4. ayak 8. Son ayakta da bankom var. 2 bankolu gireceğim. 5. aya geldiğimizde şartlı arkadaşlar, burası dişilere ait. 3 ve yukarı İngiliz'de 1600 metre kum. Dişilere ait olan yarışlar genelde sürpriz biter. Onun için fazla at vermeyeceğim. 4 at vereceğim ama yazabilecek olanlar için burayı biraz daha kalabalık tutmalarını öneririm. Arkadaşlar buraya 3, 5, 7, 8 diyorum arkadaşlar. 5. ayak burası. Son ayağa geldiğimizde bankomuz var son ayakta. 1100 metre. Orası da şartlı 3 ve yukarı İngilizler. 1100 metre kum arkadaşlar. 5 numara banko arkadaşlar. Size önereceğim 5 numara. Daha önce bu grupta hemen hemen hepsini geçmiş. 2 sene yani kimleri geçmiş onu da söyleyeyim ben arkadaşlar sizlere. 1 numarayı geçmiş, 2'yi geçmiş, 4, 6, 7'yi geçmiş. Hepsini geçmiş arkadaşlar. Sadece burada 2 atla koşmamış. 3 ve 5, 3 ve 4 numaralı atlarla koşmamış. Onların da 3 numara 151 gündür koşmuyor. 4 numara 158 gündür koşmuyor arkadaşlar. Onun için ben burada 5 numarayı özellikle Alfredo Trainer'la koşuyor. Triana'la koşuyor.
Evcil Anet banko olur arkadaşlar. Bu at bugün banko olur. Dediğim gibi umarım doğru kurgu kurmuşumdur. Sizlere yardımcı olabilmişimdir. Lütfen biraz bekleyin. Saat 9 çeyrek geçe ilk yarış başlıyor. 7'li plase ayağı. Onun için 8-8.30 civarında zaten oynayabilecek olanlar e-bayi üzeri oynayacaklardır. Çünkü her yer kapalı. Umarım bu illetten bir an önce kurtulmuş olur. Hastalıktan, kolera hastalığından bir an önce kurtulmuş oluruz. Kurtuluruz. Yerli yarışlarda sağlıklı bir şekilde sizlere çok çok güzel kurgular kurarım arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol şanslar. Tekrardan rica ediyorum. Abone olunuz. Teşekkür eder. Hepinize saygılar sunarım arkadaşlar.